Yıldızlar gökyüzündeki siyah örtüyü süslerken Steve yolculuğunu devam ettirirken ansızın ormanın içinde gizemli bir tapınakla karşılaştı. Bu tapınak kara ormanın kalbinde yıllarca unutulmuş bir sır barındırıyordu. Tapınağın kapıları Steve'in yaklaşmasına izin vermek için gizemli bir güç tarafından açıldı. Kapının hışırtısı geceye yayılan sessizliği yırttı. Steve adımını içeri attığında etrafındaki karanlık, yıpranmış taş duvarlar ve antik simgelerle kaplı odalarla dolup taşıyordu. Burası bir zamanlar kudretli bir medeniyetin izlerini taşıyan bir yerdi. Steve, tapınaktaki koridorları keşfettikçe garip sesler duymaya başladı. Ayak sesleri, fısıltılar ve hatta bazen uzak bir gülüş. Ancak etrafına baktığında kimseyi göremedi. Tapınak onunla oyun oynayan gizemli bir güce sahipti. Bir odaya girdiğinde karşısında beliren görünmez bir varlıkla karşılaştı. Varlık gizemli bir ışıkla belirginleşti ve kendini Tanrıça Althea olarak tanıttı. Althea, Steve'i tapınağın içindeki gizemli bir enerji kaynağına yönlendirdi. "Steve," dedi Althea, "senin içindeki kahramanın uyanma vakti geldi. Bu enerji kaynağı zamanın ötesinden bir güç barındırıyor. Ancak onu serbest bırakabilmek için cesaret ve bilgelik gerekli. Sen seçilmiş birisin, bu görevi üstlenebilecek misin?" Steve bu çağrıya cevap verme kararı aldı ve enerji kaynağının bulunduğu odaya doğru ilerledi. Ancak yolda karşısına çıkan zorlu bulmacalar, tuzaklar ve gizemli yaratıklarla mücadele etmek zorundaydı. Bu sınavlar Steve'in içindeki kahramanı uyandırmak ve gizemli gücü kontrol etmek için gereken yetenekleri geliştirmesine yardımcı oldu. Sonunda enerji kaynağının bulunduğu odaya vardığında Steve bir dilek dileme şansına sahipti. Ancak dileği sadece kendisi için değil, Kara Orman ve tüm Minecraft dünyası için yapmalıydı. Steve gizemli gücü serbest bıraktı ve bu eylemiyle birlikte ormanın içindeki dengeler değişmeye başladı. Tapınak ışıkla doldu ve çevresindeki doğa canlanmaya başladı. Kara Orman artık daha aydınlık ve canlıydı. Tanrıça Althea Steve'ye teşekkür etti ve ona yeni bir görev verdi. Minecraft dünyasını korumak ve dengeyi sürdürmek. Steve artık bir kahraman olarak biliniyordu ve yeni maceralara doğru yola çıkmaya hazırlandı. Ancak onun içindeki gizemli güç henüz tam anlamıyla keşfedilmemiş bir potansiyeli temsil ediyordu. Bu, Steve'in gelecekteki serüvenlerinde daha fazla gizem ve heyecan vaat ediyordu.